Gündem dışı üçüncü söz, örselenen milli ve ahlaki değerler hakkında söz isteyen Ankara Milletvekili Özcan Yeniçeri'ye aittir. Buyurun Yeniçeri.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Son zamanlarda ayrıştırma, kamplaştırma ve kutuplaştırma gemiyi azıya almış, milli ve ahlaki değerleri örseleme ve hırpalama faaliyetleri bütün hızıyla sürmektedir. Toplumu birbirine bağlayan milli, ahlaki ve tarihi bağlar birer birer kopartılmaktadır. Türk toplumunun ortak yanları ve müşterek değerleri küçümsenip yok sayılmakta, farklılıklar ve ayrılıklar ise kutsanmaktadır. Türk milleti A K P'nin örsünde kimlik, etnisite ve mezhep olarak ayrıştırılıp dövülmektedir.
Ha, merhaba.
Çeşitli odaklar dini değerlere irtica, milli değerlere ırkçı sıfatı yükleyerek bölücülüğe akaryakıt nakletmektedirler. Toplumu bir tutla, tutkal gibi birbirine yapıştırması gereken değerler, iktidar yetkilileri tarafından birbirine karşıt ve birbirinin alternatifi haline getirilmeye çalışılmaktadır. Başbakan Erdoğan'ın Van konuşması bu anlamda Türk milletine karşı açılmış bir savaştır. Yüce Türk milleti önünde ant içen bir şahsın dönüp siz, sen illa Türk milleti olarak diye dayatırsan, öbürü der ki hayır Kürt milleti, öbürü çıkar hayır Laz milleti der. Niye bunu böyle diyorsun? Millet hepsini kavrar. Türk milleti egemenliğini bir kez, o da kendisini yok sayarak Anadolu'yu işgal eden emperyalistlere karşı dayatmıştır. Onun dışında hiç kimseye herhangi bir dayatma söz konusu değildir. Tayyip Erdoğan'ın mantığı şöyle bir manzara ortaya çıkarmaktadır. Müslümanım derseniz birileri de Hristiyan der. Sünniyim derseniz birileri de Aleviyim der. Türk milleti derseniz birileri de Kürt milleti der. Türk dili derseniz birileri de Gürcü dili der. Türk sanat müziği derseniz birileri de Laz sanat müziği der. Türk atasözü derseniz birileri de çıkar Çerkez atasözü der. Türkü derseniz birileri de çıkar Arabi der. Böyle dersek bölücülük olur. O halde millet söz desin, saz desin, sanat desin, müzik desin, geçsin. Bu anlayışın adına dense dense konjonktürel kimlik, endekslik kişilik anlayışı denir.
Türk ya da Türk milleti kavramı Başbakan Erdoğan'ın sandığı gibi herhangi bir milletin ya da herhangi bir etnisitenin karşıtı değildir. Daha açıkçası Kürt ya da herhangi bir etnisite ile Türk milleti kavramı birbirinin alternatifi de değildir. Türk'ü Kürdün ya da Kürdü Türk'ün karşıtı olarak görmek ve göstermek bölücülüğün A K P versiyonudur. Başbakan Erdoğan yan yana getirilmesi gereken kavramları karşı karşıya getirmek suretiyle siyasi rant için toplumu bölüyor, etnik fitnenin ateşine de benzin döküyor. Başbakan Erdoğan'a göre en iyisi Türk milleti demeyelim, onun yerine millet diyelim. Biz de hadi millet diyelim, hem de Türksüz olsun ama bunun Fransızı var, Almanı var, Yunan'ı var, İtalyanı var, Arabı var, Gürcüsü var. Millet dediğinizde acaba hangisini kastediyorsunuz? Kim bunu nasıl anlayacak? Sonra niye insanlar Tayyip Erdoğan'ın hatırına asıllarını inkar etmiş olsunlar ki? Türklerde aslını inkar eden haramzadedir, haramzade. Türkiye Türk demeyin diyen e, geçmişte Bulgar Jivkov vardı. Yunan diyordu Türkiye Türk demeyin diye oradaki soydaşlara. Şimdi de Türkiye'de Tayyip Erdoğan diyor Türkiye Türk demeyin diyor. Burada yüksek sesle ilan ediyorum. Türk milleti kavramının anayasadan çıkarmak, milli bayramları folklorik bir ritüele dönüştürmek, Türk'üm, doğruyum, çalışkanım sözlerini okullardan kovmak, ne mutlu Türk'üm diyene sözlerini anıtlardan kazıtmak, Türkiye Cumhuriyeti'ni tabelalardan sökmek, önüne çıkan camiyi yıkmak, Türk milletine düşmanlık etmektir. A K P Türk milleti demeyiniz derken gerçekten Malazgirt'i, Mohaç'ı, Çanakkale'yi, Sakarya'yı, Dumlupınar'ı Türk milletinden geri istiyor. Buna izin vermeyeceğiz. A K P'nin milli değerlere karşı yaptığını ancak ve ancak bir işgal hükümeti yapabilir. Türk milleti zamanı geldiğinde namahremine uzanan eller konusunda Sütçü İmam, milliyetine ve vatanına kasteden kollar konusunda da Hasan Tahsin olmayı bilmiştir, bundan sonra da bilecektir. Türkiye'yi Türksüzler ve köksüzler değil, ben bir Türk'üm, dinim cinsim uludur diyenler kurmuştur. Onların çocukları da yaşatacaktır. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim Sayın Yeniçeri.